Ne güzel olmuşsun. O mu gelecek, sen mi gideceksin?
Han bak kırıcı olmak istemiyorum ama çok zorluyorsun.
Nerede buluşacaksınız?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Emin olacağım.
Neyden?
Öyle bir adamın gerçekten olup olmadığından.
Sana niye yalan söyleyeyim ben?
Başka türlü uzak kalamayız çünkü. Biliyorsun.
Yalan söylemiyorum Han. Hayatımda gerçekten biri var.
Yalan söylüyorsun. İkimiz de biliyoruz.
Yalan falan söylemiyorum Han. Senin hayatında oldu. Benim hayatımda olamaz mı?
Seninkinde olamaz.
Ne? Ne? Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır. Senin hayatında kimse olamaz. Çünkü sen başkasıyla yapamazsın. Senin her bir hücren bana ait. Kalbin benim için atıyor. Nabzın benim için atıyor. Bu uzaktayken de böyleydi. Şimdi de böyle.
Sen, sen nasıl bir narsistsin? Bal gibi de olur.
Ceylan, ben senin için ilkim. Son da olacağım. Zorla değil. Sen istediğin için. Başka türlüsü mümkün olmadığı için.
Senin için çok üzülüyorum biliyor musun? Keşke profesyonel bir yardım alsan. Ama yapamazsın değil mi?
Tek bir şartla inanırım sana.
Neymiş o?
Beş dakikalığına beni içeri al, sonra gideceğim.
Ne yapacaksın içeride?
Kötü bir şey olmayacak, seni rahatsız etmeyeceğim. Sadece beş dakika. Söz veriyorum, kitlemeyeceğim seni. Zaten geçtim oraları artık, dersimi aldım. Gitmek isteyen istediği gibi gidiyor.
İçeride hiç kimse yok Han.
Ceylan, beni bilirsin. Sözümü tutarım. Beş dakika.
Beş dakika sadece. Nereye gidiyorsun?
Benim bu. Atmamışsın.
Unutmuşum, atmamışım evet. Yani?
O hayatındaki biri. Kimin bu diye sormadı mı?
Herkes sen mi? Öyle manyak manyak şeyleri sorsun. Sormadı.
Peki onun diş fırçası nerede? Demek ki o kadar da hayatını almamışsın ha?
Sana ne?
Almadın. Almayacaksın da. Niye biliyor musun? Çünkü bu diş fırçası hep burada kalacak. Atmaya kıyamayacaksın. Bir gün lazım olsun diye umacaksın hep.
Beş dakikan oldu.
Bu elbiseyi çok seviyorum. Çok yakışıyor sana. Ben almıştım değil mi?